Marş!
Bak o en baştaki çavuş komutanları.
Evet. Bak arkadaş da
Şimdi değişecekler bak.
Kıt! Adır! Susturur! Nöbetler! Marş! Tüfek! Omza! Selam! Dur! Dikkat!
Yusuf Eren Bursa. Nöbetimi vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım. Serhat Yalçın'ı. Nöbetimi vukuatı olarak teslim ediyorum komutanım.
Nöbetimi vukuatsız sorunsuz teslim ediyorum.
Furkan Genç Ordu! Nöbeti vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım.
Tuna Yılmaz Kastamonu. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım.
Tüfek! Omza!
Bak onlar şimdi nöbet değişti, en sona gelir.
Susturur! Kol sollu! Marş!
Sonra durmuştu sana konuşuyordu ya.
Kıt! Adır!
Oradan önce.
Sola! Dön! Yardım ileri! Marş!
Askerler çok güçlü değil mi Türk askeri?
Sola! Dön! Tüfek! Omza!
Sağ tarafa doğru ilerliyoruz.
İstikamet bayrak! Uyguladım! Marş!
Askerler bizi korur.
Hayır.
Bak şimdi onlar gitti. Şimdi bunlar.